Cemaat istiyor, imamlar da kıldırıyor. Hangi kitapta yazıyor bu? Tesbih namazı isteyen cemaat de tesbih namazı demeyi bilmiyor, tepsi diyor. Dün bana birisi itikafta olduğum camide, hocam yarın tepsi namazı var değil mi diyor bana. Yani hiçbir şey bilmeyen insanların lafıyla oturup kalkan imamlar ve bir diyanet. Tesbih namazı nafile bir namazdır. Cemaatle kılınamaz. Teravih namazı da öyledir. Ama onunla ilgili sünnet var, hadisler var. Efendimiz cemaatle kılmıştır, o istisnadır. Genel kaide sünnet namazlar cemaatle kılınmazlar. Farz namazlar cemaatle kılınır. Genel hüküm budur. İstisnaları olabilir, o da teravihtir mesela. Ama tesbih namazı ile ilgili böyle bir istisna yok. Tesbih namazını herkes tek başına kılar. Böyle millet ne istiyorsa imamlar, ya sen mi imamsın, millet mi imam? Millet sana imam olmuş. Sen onların dediğini yapıyorsun ya. Millet imama uyar, imam millete uymaz ya. Böyle bir şey yok desene sünnette. Hepiniz kendiniz kılın de. Kılma şöyle kılınıyor. Gelin işte ben size öğreteyim. Yani böyle kılın. Dersin olur biter. Böyle böyle sünnet bozuluyor.